Olmalı peki? Ne gibi bir yolu izliyorsunuz? Herkese farklı dedik.
Hı hı.
Farklı farklı programlar ama temel hepsini ortak noktada buluşturan özellikleri ne oluyor bu diyet programlarının?
Ortak noktamız aslında şu diyet, yani sağlıklı beslenme programı olsun veya olmasın su en başta hepimiz için çok çok önemli.
Hı.
Ve e, iki litrenin altına çok da fazla düşürmesini önermiyoruz. iki iki buçuk litre veya üç litre civarında herkesin içmesi.
Bu olmazsa olmaz bir şey. Altına düşürdüğünde kilo vermemizi mi yavaşlatıyor peki?
Özellikle yağ gidişatında birazcık tabii sıkıntımız çıkar. Yani yağ kütlesinden vücut kaybetmesinde sıkıntı çıkar.
Hı. Hı hı.
Onun dışında zaten sağlıklı bir yaşam için de gerekli. Hani sadece kilo olarak bakmak da yanlış değerlendirilmesin.
Evet.
Ee, onun dışında ara öğünler kesinlikle önemlidir. Çünkü e, genelde hızlı yaşam tarzından dolayı e, yaşadığımız sıkıntıların temelinde şu var.
Hı hı.
E, yemek yemeyi unutuyoruz. Yoğunluktan dolayı e, genelde akşamlara kadar çok yoğun çalıştığımız için sadece akşam yemeğinden acısı çıkabiliyor bu durumun.
Evet.
E, bu sebepten dolayı da e, ara öğünlerin eklenmesi ve bu ara öğünlerde genelde işte kuru meyveler olabilir, meyveler olabilir. Yani bir ayran, bir kurtarıcı bir şey açıkçası şart. Bir tost olabilir, e, bir kuru yemiş olabilir.
Hı hı.
Bu tarz şeyleri kullanmak e, önemlidir ve bir sonraki öğünde daha az besin tüketmenizi sağlar.
Evet. Ee, peki e, bazı rahatsızlıklar var tabii. Önce uzmanlar bu yüzden bakıyor dediniz.
Hı hı.
Hipotiroidi gibi mesela aklıma o geldi. Metabolizmayı yavaşlatan bazı rahatsızlıklar var.
Hı hı.
Ee, eğer kişide bu rahatsızlık varsa e, sadece bir beslenme programıyla ya da diyet e, listesiyle kilo vermeye başlayabilir mi? Yoksa ekstra bazı önlemler mi gerekiyor?
Yani diyet yapıldığı zaman, sadece beslenme programı planlandığı zaman e, düşüş çok verimli olmaz. Yani kilo kaybedimi e, çok verimli olmaz. Bu sebepten dolayı hani e, dediğim gibi bir uzmanın, uzman doktorun e, başlangıçta ilaç verip o rahatsızlığı mümkün olduğunca arka plana atıp daha sonrasında e, yani temelinde diyet vardır ama e, baktığımız zaman o uzman doktorun yazmış olduğu veya yazması gereken ilacı da bize yardımcıdır.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde söyleyeyim.
Hı hı. E, tabii zayıflama ilaçlarından şimdi de söz etmek istiyorum. Bu zaten çok geniş bir konu.
Hı hı.
Sizlere de çok sorduğumuz bir konu. Çünkü e, birçok vaatle bazı reklamlar e, çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Tabii bir an önce kilo verme isteğiyle birlikte bunlara ister istemez yönelenler olabiliyor.
Tabii kesinlikle.
Bile bile yönelen bile oluyor zararlarını. E, ne düşünüyorsunuz zayıflama ilaçları konusunda? Hiç size başvuran kişilerde bunu denemiş, zararını görmüş kişiler oldu mu?
Çok kişi var. Çok fazla kişi var. Açıkçası e, yani bunu bir ticari sektör olarak düşünüyorum ben. Çünkü e, bakıldığı zaman dikkat edilirse her sene bir ürün piyasaya çıkıyor ve bir sonraki sene o ürün ortada olmuyor.
Evet.
Başka bir ürünün popülerliği ön planda oluyor.
Hı hı.
E, bunların genel özelliklerine baktığımız zaman bunların laksatif etkisi vardır, diüretik etkisi vardır. Vücuttan su atarlar ve tartı üzerinde kilo olarak verilmiş gibi görünür ama asıl kaliteli kilo kaybı ve bizim önerdiğimiz kilo kaybı yağ kaybıdır.
Biz kilo verdik sanıyoruz ama o zaman.
Bunların yağ yakımı gibi bir şey söz konusu değildir ve e, dikkat edilirse genelde e, Bunlar hep işte yağ kaybeder, kan şekerini dengeler gibi reklamlar yapılır ama e, böyle bir şeyin zaten söz konusu olması pek de mümkün değil.
Hı hı. Ne gibi zararları olabilir? Hep zararlarından bahsediyoruz ama e, ulaşabileceği boyutları da çok bilmiyoruz aslında. Zararları var ama ne gibi?
Yani şöyle söyleyeyim, hipertansiyona neden olabilir. Kan şekerinde dengesizliklere neden olabilir. Yani eğer yüksek tansiyonunuz varsa bu sizin ciddi ciddi bir sıkıntıdır. Veya e, işte diyabetiniz varsa kan şekerinde dengesizlikler yapabilir. E, bunlara ek olarak e, kalp atım hızını arttırabilir. Bunlar bizim için ciddi tehditlerdir. Kişinin yaşamını tehdit eden ciddi etmenlerdir.
Hmm. Hı hı.
E, bu nedenden dolayı yani hiçbir zaman önerilmesi söz konusu değil.
Sindirim sistemine de zannediyorum kötü etkileri oluyor değil mi?
Tabii.
O yapıyı bozuyor sanırım.
Yapıyı bozar tabii.
Hı hı.
Yani kişiden kişiye göre genelde değişiyor ama e, yapıyı bozması da sıklıkla karşımıza çıkan bir durum.
Hı hı. E zaten mantıklı düşünüldüğünde e, hapla zayıflansa zaten hepimiz ipincecik olurduk herhalde. Keşke zayıflanabilse e, hap kullanarak.
Dünyada tabii obezite olmaz.
Henüz o noktaya ulaşmış değiliz.
Hı hı.
E, ama bu konu galiba hep bu şekilde devam edecek gibi. Bir hapı bulunamadığına göre şimdiye kadar e, sizin gibi uzmanlar biraz egzersiz. Aslında formülünü biliyoruz ama uygulamamak için bahanelerimiz mi oluyor acaba?
Hı hı. Uygulamamız birazcık sıkıntı tabii. Yani şöyle söyleyeyim ben, e, bu iş e, ciddi uzun vadeli bir yatırımdır. Hani e, bir işi planlarsınız, normal hayattaki bir planınızdır bu.
Hı hı.
E, bir strateji belirlersiniz, hayatınızda bir strateji belirlersiniz. E, bu kariyer anlamında da olabilir, başka bir alanda da olabilir ve o yönde ilerlemeye çalışırsınız.
Hı hı.
Ama e, aslında beslenme de bir bakıma bir e, strateji sanatıdır. Yani e, bir plan yaparsınız, bir beslenme planı oluşturursunuz ve o plan doğrultusunda gidersiniz. Yani bunun içerisinde hiç yanlış olmayacak, her şeyi doğru yapacaksınız, hiç yanlış gıda tüketmeyeceksiniz gibi bir durum zaten söz konusu değil.
Hı hı hı.
Ama bunların e, miktarları, sıklıkları kesinlikle önemli. Yani sürekli tüketirseniz zaten sıkıntı çıkar. Ama e, belli dönemsel, haftada bir, ayda iki üç gibi tüketildiği zaman, bu tabii besinin e, hani içeriğine göre de değişen bir durumdur sıklığı.
Hı hı. Evet.
E, o zaman şu sıkıntı çıkmaz. E, bunlara yani ek olarak e, insanların biraz önce bahsettiğimiz gibi kolayına geliyor. Yani e, işte bir hap alacağım, beş kilo vereceğim, on kilo vereceğim, niye diyetle kendimi zorlayayım veya o disipline gireyim.
Niye egzersiz yapayım ya da, değil mi?
Aynen öyle. Yani niye o disipline gireyim olarak düşünüyorlar.
Kolay gibi geliyor.
E, o yüzden dikkat edilmeli ve yani bu işin başından sonuna kadar tutarlı bir şekilde devam etmesi de her zaman önemlidir.